Çok tatlısın. Çok şekersin. Teyzenin şallarına mı bakayım, fularlarına mı salça oluyor şu? Pençiklerini öperim. Ay bebeğim ya. Şu kuyruğundaki, şuradaki kırık böyle yamukluk. Annesi ikisinin de kuyruğunu kırmış. Bunların hepsini siz mi yediniz yoksa teyze dışarıdakileri mi götürdü bakayım? Çünkü dünden beri maşallah. İki, iki günde iki kilo balık yedik. iki kilo. Bir bu kaldı. Evet maşallah kızım. O karnındaki şişlik biraz süt. Evet süt de olmuş. Onu. Evet kızımın ilacını tekrar süreyim. Teyzesi doktora götürecek kızımı. Ya da ben götüreceğim. İnşallah o kadar iyi olayım götürebileyim. Evet. Au, eğilip kalkınca başım döndü. Bugün on kilo su içmediğim için, on litre sıvı tüketmediğim için baş dönmesi yaptım. Ve hazırladım. iki bardak su içtim. Sürahiyi doldurdum. Ve kuşburnu, soğan kabuğu, üzüm, nar vesaire karışımından kalan ve maden suyu. Şimdi onları da içeceğim ki sıcak olarak da tükettim kuşburnu. Bakayım bugün nam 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 iki, iki mi? Geceyi saymıyorum. Sadece şu bir iki saat içinde bir iki saat içinde bir senin kadar, bir senin kadar tükettim. Sonra bir daha ikiniz kadar tükettim. Sonra ikiniz kadar da su içtim. Şimdi de maden suyu ve çayları içeceğim. Evet. <laughs> Ya seni seviyorum. Pençikleriyle beni çizdiği için dedim ki yapma, çok acıyor, çok acıyor. Şimdi acıtmadan. Tırmanmaya çalışıyor ama olmuyor tabii ki de. Pantolon giydiğim zaman olabilir. <laughs> Bayılıyorum. İkisi de annesinin renginde. Kokluyor bak. Kesin oraya da işemeye çalışır. Tencerenin içine çökerken yakaladım. Getirdim kumun içine attım. Bu eşek sıpası da peteğin altına çökmüştü. <laughs> Çok da tatlı. Şapşik. Suratının büyüdüğünü de burnuşundan anlıyorum. Bu sıpanın yüzünden belli olmuyor da. Bu eşek sıpasının yüzünden belli oluyor. Bak. Bak. Evet.
Bunları yıkayayım. Şunu da temizleyelim. Şunları da. <laughs> Evet kardeşin. Anneye yapıştı. Emekleyip durur. Süt içiyor. Sen orada şapşik şapşik hareketler yaparken o süt içiyor. Anne sütü ne kadar tatlı anne sütü. Siz ne kadar tatlısınız biliyor musunuz? Anne sütünden sebep. Anneden sebep hep bu şirinlikler. Çok güzel yaptı sizi maşallah. Evet. Güzel kızım. Allah'ım ya şap, şeberek ya, keyfe bak, rahatlığa bak. Şu huzura, şu güzelliğe bak. Ha sen de birazcık cicike. Hay bakayım, her zaman yakalamazsın bak anneyi söyleyeyim. Kızcağızım. Canım benim ya. Size süt vereceğim diye dişleri gevşedi kızın. Yandaki dişleri sallanıyor. Bayağı eti, diş eti de kötü olmuş. İlacı da başladık dün. Evet. Hem bitki yağı hem de bir ilaç. Dur onu da çıkarayım dolaptan unutmadan. Unutmadan çıkarayım İlacı dolaptan. Ve damla almam lazım. Ayvalı için kullandığım damla çok iyiydi. Geçen sene dört yüz T L'ye, T L'ye, T L'ye, T L'ye almıştık. Ondan almam lazım tekrar. Hemen o ilk günden etkisini göstermeye başlıyor çünkü. Evet, özür dilerim kızım. Vallahi benim hatam. Gidip almam lazımdı ve sıcaklar yüzünden resmen e, en fazla sokağın yarısına gidebiliyorum. Sokağı bile bitiremiyorum. Çıkamıyorum evden resmen. Sıcaklar yüzünden çıkamıyorum. Evet. Evet, bir de çok tatlısınız. Beni oyalıyorsunuz. Evet, sizden de sebep bence. Biraz da size suç atayım. <laughs> Hmm, kolum şişmiş. Annem kolum şişmiş. Onu, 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 onu. Onu, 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 onu. Maşallah. Bu ne tatlılık ya Rabbim.